Analitik geometride 15. dersimize geldik. Burada yine doğrunun analitik incelenmesi konusunun çözüm kümesi doğru belirten iki bilinmeyenli denklemleri inceleyeceğiz. X kare eksi 2xy eksi 3y kare eşittir 0 denkleminin belirttiği doğruların eğimleri toplamını istiyor. Burayı öncelikle çarpanlarına ayıracağız. 3y'ye y çapraz çarptığımda ortayı vermeli. O halde burası eksi, burası artı olsun. Yani bizim aslında denklemimiz x eksi 3y çarpı x artı y eşittir 0. Buradaki denklem sağlanabilmesi için ya buranın ya da buranın 0 olması gerekir. O halde x eksi 3y eşittir 0 bir doğru denklemi, x artı y eşittir 0 ise başka bir doğru denklemi oluşturmuş olur. Bunların eğimleri toplamını istiyor. Bu iki doğrunun eğimini bulurken y yalnızken x'in katsayısı eğimleri veriyordu. O halde birinci eğim y'yi yalnız bıraktığımız zaman x'in katsayısı 1 bölü 3. İkinci eğim y'yi yalnız bıraktığımız zaman x'in katsayısı eksi 1. Bu ikisinin toplamı 1 bölü 3 eksi 1'den eksi 2 bölü 3 olarak bulunmuş olur. Doğrularından birinin eğimi aşağıdakilerden hangisidir? Burada iki tane doğru bulacağız. Bizim denklemimiz x kare eksi xy eksi 2y kare eşittir 0. X'e x burası eksi 2y'ye y. Çapraz çarpıp topladığım zaman ortayı veriyor. O halde x eksi 2y çarpı x artı y eşittir 0. Burada iki tane doğru denklemi var. Birincisi x eksi 2y eşittir 0 doğrusu. İkincisi x artı y eşittir 0 doğrusu. Buradan y'yi yalnız bıraktığımız zaman x'in katsayısı 1 bölü 2. Y'yi yalnız bıraktığımız zaman x'in katsayısı eksi 1. Cevaplarda 1 bölü 2 var. Denkleminin belirttiği doğruların kesişim noktasının apsisi kaçtır? Önce doğrulara bakalım. Hatta şuradan hemen aşağıya doğru x'e x, burası ise 2y'ye y, yani bizim x artı 2y çarpı x artı y denklemimizin iki tane doğru denklemi ortaya çıkmış oldu. X artı 2y eşittir 0. Burada ise x artı y eşittir 0 doğru denklemleri. Bu doğru denklemlerinde x eşittir burası eksi y olduğu için x gördüğüm her yere eksi y yazdım. Eksi y artı 2y eşittir 0'dan y buradan 0 çıktı. Eğer y 0 ise x de 0 olur. O halde bunların kesişim noktaları 0'a 0 noktası olur.
Yani bizim için apsis lazım. Apsis de 0, ordinat da 0. Doğrularından eğimi pozitif olanın y eşittir 2 doğrusunu kestiği noktanın apsisi kaçtır? Burada iki tane doğru denklem bulacağım. X x, burası ise 3y'ye 5y, 5 dediğimiz eksi, 3 dediğimiz artı olsun ki çapraz çarptığımızda ortayı bulalım. O halde denklemimiz yani x artı 3y çarpı x eksi 5y eşittir 0. Burada iki tane doğru denklem var. Birinci denklemimiz x artı 3y eşittir 0. İkinci denklemimiz x eksi 5y eşittir 0. Eğimi pozitif olan, bakın buranın eğimi y'yi yalnız bırakırsam 3y eşittir eksi x. Buradan y yalnızken eksi 1 bölü 3 x oldu. X'in katsayısı eğimi veriyor. Buranın eğimi eksi 1 bölü 3 yani negatif. Buranın eğimi ise y yalnızken x'in katsayısı yani 1 bölü 5. Eğim uzun uzun yapmayalım. 1 bölü 5 oldu. Eğimi pozitif olanın y eşittir 2 doğrusunu kestiği noktanın apsisi. O halde buranın yani eğimi pozitif olanın y eşittir 2 doğrusunu kestiği noktanın y eşittir 2 noktasını kesiyorsa bu doğruyu sağlar. Y yerine yazdığımız zaman burada eksi 10, x buradan 10 çıkar. X 10, y eşittir 2. Apsis 10 olarak bulmuş olur. Doğrularının y eşittir 1 doğrusunu kestiği noktalar arasındaki uzaklık kaç birimdir? Hemen burası x kare artı 3xy eksi 4y kare eşittir 0. Bu doğruları bulalım önce. X'e x, burası 4y'ye y, ortası 3xy olması için burası artı, burası eksi olsun. O halde bizim doğru denklemlerimiz x artı 4y eşittir 0, diğeri ise x eksi y eşittir 0. Bu doğrularının y eşittir 1 doğrusunu kestiği noktalar arasındaki uzaklık kaç birimdir? Biz ikisinin de y eşittir 1 doğrusunu kestiği noktaları bulacağız. Önce bunu yerine yazdığımız zaman burada x'i eksi 4 buluruz. Eksi 4'e o halde 1 noktası. Burada yerine yazdığımız zaman ise y burada eksi 1 oldu. X de 1 oldu. 1'e 1 noktasını bulmuş olduk. Bu doğruların y eşittir 1 doğrusunu kestiği noktalar, kestiği bu A ve bu B noktası olsun, arasındaki uzaklık isteniyor. Yani biz AB'yi bulmak istersek x'ler farkının karesi 1 eksi eksi 4'ten 1 artı 4'ün karesi artı y'ler farkının karesi 1 eksi 1'in karesi. Bunun karekökü bize bu uzunluğu verecek. O halde 5'in karesi 25, burası zaten 0. 25 dışarıya 5 olarak çıkmış oldu.
Doğruları için o halde doğrularını bulalım. 4x kare eksi 15 xy eksi 4y kare eşittir 0. Eksi 15 xy'yi aradığım için bir tarafla bir tarafı çarptığım zaman eksi 16'yı bulmak gerekir. O halde burası 4x'e x olsun. Burası ise y'ye eksi 4y olduğu zaman eksi 16xy, burası artı olduğu zaman tamam. Bakın çarptım yukarıya verdi. Çapraz çarptığım zaman toplarsam eğer eksi 16xy artı xy daha eksi 15xy yapar. O halde bizim doğru denklemimiz 4x artı y eşittir 0 birincisi. İkincisi ise x eksi 4y eşittir 0. Bunlar doğru denklemleri. Burada eğim bulalım. Y yalnızken x'in katsayısı eğimi verir eksi 4. Y yalnızken x'in katsayısı eğimi verir. Burada da 1 bölü 4 olarak bulmuş olduk. Verilen doğruların kesişim noktaları orijindir. Kesişim noktalarını bulmak için bu iki denklemin ya yok etme metoduyla ya birbirinin yerine yazma metoduyla bulmamız gerekir. 4 ile çarparsak burayı, yani şöyle yapalım. 4x artı y eşittir 0. Burası da x eksi 4y eşittir 0. Üst kısmı 4 ile çarpıp toplarsak y'ler birbirini götürür. 16 bir daha 17x eşittir 0'dan x buradan 0 olur. Eğer x 0 ise y de buradan 0 olur. Yani 0'a 0 noktasında kesişirler. Demek ki kesişim noktaları 0'a 0 noktası, yani orijin. Doğrulardan birinin eğimi eksi 4'tür. Evet. Doğrular birbirine diktir. Çarpımları eksi 1 olduğu için diktir. Doğrulardan biri 2'ye eksi 8 noktasından geçer. Buraya 2 koyduğumuz zaman x yerine 2, 8. Burası eksi 8 ise 0 verir. Evet, burayı sağladığı için bu noktadan geçer. Doğrulardan biri 1'e 7 noktasından geçer. X'e 1, Y'ye 7 verdiğimiz zaman burayı sağlamaz. X'e 1, Y'ye 7 verdiğimiz zaman burayı sağlamaz. O halde burası yanlış olur. Doğrularının eğimi negatif olanın OY eksenini kestiği noktanın ordinatı kaçtır? Demek ki burada iki tane doğru denklem bulacağız yine. Düzenlersem x kare eksi xy eksi 2y kare artı 4x eksi 5y artı 3 eşittir 0. Burayı çarpanlarına ayırırsam x'e x, burası eksi 2y'ye y oldu. Çapraz çarpıp topladığım zaman ortayı vermesi gerekir. O halde x eksi 2y aslında şöyle kapatmayalım çünkü şurayı da bulmamız gerekir. Çarpı x artı y, şurayı da kapatmayalım. Şöyle yapalım. Sonunda bir 3 çarpan olduğu için ya burası artı 1'e Artı 3 ya da eksi 1'e eksi 3 olacak. Şimdi artı 1'e artı 3 olursa eğer, şöyle yazalım farklı bir kalemle. Artı 1'e artı 3 olursa, bakın buradan x'i çarptığım zaman 1 tane x, buradan x'i çarptığım zaman 3 tane x, toplam 4x geldi. Doğru. Y'leri çarptığımız zaman ise bir tane y buradan gelir. Eksi 6 tane y buradan gelir. Toplam eksi 5 tane y olur. Doğru. En son 3 ile 1'i çarptığımız zaman da 3'ü verir. Kesinlikle doğru bir çarpanlarına ayırma yöntemi olmuş oldu. Eğer olmasaydı eksi 1'e eksi 3'ü denemek zorunda kalacaktık ama olduğu için çarpanlarına ayrılmış oldu. O halde iki tane doğru denklemi. Bunlar doğru denklemleri. Yani x eksi 2y artı 1 eşittir 0. Diğeri x artı y artı 3 eşittir 0. Eğimi negatif olanın, bunu diğer tarafa atarsam burada eğim 1 eşittir 1 bölü 2. Eğim 2 eşittir. Bunu diğer tarafa atarsam eksi 1 oldu. Eğimi negatif olan denklem burası. Bu denklem. OY eksenini kestiği noktanın ordinatı kaçtır? Şimdi OY eksenini kestiği nokta diyorsa eğer x artı y artı 3 eşittir 0 için OY eksenini, y eksenini yani. Y eksenini kestiği nokta isteniyorsa x'e 0 vereceğim. Bunun için y değeri kaçtır? X 0 iken y, x 0 iken y buradan eksi 3 olarak bulmuş olur. Demek ki eksi 3 noktasında kesmiş oldu. 15. dersimizi burada bitirmiş olduk.